Semih Saygıner Kore'de çok önemli bir şampiyona kazandı. PBA şampiyonluğu ve Kore'de müthiş fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Senin böyle gidip orada sürekli şampiyon olman ve aynı zamanda önümüzdeki günlerde de bir ay için orada yeni bir şampiyonada tekrar profesyonel olarak katılman dolayısıyla ve Şenay'ı da alıyorsun.
Onlar birlikte gelecekler sonra.
Birlikte bir aile oraya
Sonra geliyoruz bir.
Tabii tabii.
geliyor fakat Şenay Kore'de meşhur olmuş anladığım kadarıyla.
<laughs>
Anlatır mısın?
Ya,
Kim sen anlatıyorsun.
<laughs>
o anlatsın canım, yaşayan o yani.
Ben Kore'de nasıl yani
Ya tanımışlar ya işte, havaalanında tanımışlar, evet.
Havaalanında tanımışlar, Saygıner's wife mı demişler?
Tabii.
Ne demişler?
evet öyle dediler.
Evet.
Bir Koreli geldi. Ben orada oturuyorum.
Hı.
Çünkü öyle büyük tepkileri var.
Nasıl yaptı? Bir daha yapar mısın?
Yapıyorlar genellikle.
Bu ne, bayağı saldırı gibi bir şey bu.
Hayır, onların <laughs> başka bir toplum
<laughs> Ama öyle öyle.
Ha, peki.
çünkü. İşte Semih Saygıner var falan. Semih sordu.
Hı. Ama çünkü çok fazla kanal, 4 kanal mı gösterdi
Çünkü televizyonda
Evet evet, 7 maç
şampiyonluğu?
çok fazla
yaptım toplamda.
Önemli
televizyonda
Hepsi
önemli profesyonel
gösterdi.
televizyonda canlı yayınlandı, evet.
kanallar gösterdi.
Çok da heyecan vericiydi. Yani ben çok heyecanlıydım.
Hı.
Belki benim o tepkilerim yüzünden mi o kadar ilgi çekti bilmiyorum.
Hı.
Çünkü çok şey yaptılar.
Yok, güzelliğiyle alakası yok canım.
Çok çektiler.
Hiç alakası yok.
Bir dakika, güzelliğiyle de alakası var. Ayrıca da şampiyonada başka Koreli olmayan kadınlar da var.
Herhalde var yani.
Eşlerini desteklemeye gelmiş olan ya da
Tabii tabii
Evet.
profesyonel sporcu olan, değil mi?
var var. Ya orada önemli olan...
Yani sen oradaki tek Koreli olmayan kadın değilsin.
Değil tabii.
Hayır tabii ki değilim. Ayrıca şöyle bir şey var. Semih'in ilk katıldığı şampiyonaydı ve ilkinde şampiyon olması çok önemliydi ikimiz için de. Bayağı heyecanlı geçti açıkçası. Ve ilkinde şampiyon olması çünkü bir adapte gerekiyor, adaptasyon süresi gerekiyor. Oradaki masalara alışmak, ortama alışmak. Ama Semih Bey sağ olsunlar hepsini <laughs> geçtiler.
Yok tabii öyle olmuyor canım yani.
Hı?
Bazı şeylerin denk gelmesi lazım yani, öyle o kadar da.
O arada işte benim de büyük büyük tepkilerim oldu galiba, bilmiyorum, çok heyecanlandım. Orada kamera çok çektiği için
Çok tatlı tatlı stres yapıyordu biliyor musun böyle?
Hı, hı.
Yani diyor ki ilk turnuvada diyor mesela çeyrek finale kaldın diyor.
ben stresli bir insanım, biliyor Okan zaten.
Bence iyi diyor yani.
Ha, iyi.
Ya yani üzülmesin istiyorum çünkü her şey olabilir, çünkü bu bilardo
Ha iyi yani. <laughs> Hani ya diyorum ben daha önce yenilmişliğim var benim yani.
Niye mi? Kumar gibi bir şey mi yani? Çeyrek finale kaldım, masadan kalkalım filan gibi bir şey mi?
Yok. Ha yani öyle değil de hani yarı finale, hani çeyrek finalde yenilirsen üzülmeyeyim.
Hayır. Hı.
Hani ilk turnuva bu. Burada hani olabilir
Ay,
olabilir yani
adaptasyon
kadın
oraya kadar
falan.
yüreği.
gelmek
<laughs>
Kadın yüreği.
bile iyi bir şey anlamında o.
Tabii aynen öyle. Yani.
Semih'in inanılmaz bir vücudu yok mu? Ben spor salonunda görüyorum da yani inanılmaz.
Lafı nereye bağladı ya?
Bak şimdi Okan nereden <laughs> nereye?
İnanılmaz. Yani hakikaten bu bunun he?
Gidemiyorum ama spora 2 aydır. 2 aydır yok.
Evet ama yani hakikaten o şortla ve şeyle görmelisin. Şort ve o spor atletiyle görmek, hiç gördün mü bilmiyorum.
Ben Hiç görmedim.
İnanılmaz bir vücudu var.
Yani evet,
Abartma, abartma, o kadar değil ya.
Yani.
iyi yani,
Yaşıma göre iyi diyelim yani.
Evet. Çok iyi, çok sert, çok yani böyle.
gayet iyi çünkü çalışıyor, disiplinli.
Bir de spor yapan erkekler, ben de yanlışlıkla biliyorsun birkaç aydır bu Richard projesi için gittim filan.
Disiplinli. Yanlışlıkla mı? <laughs>
Yani bir de spor yapan erkekler bir de hani şeyi göstermek için ki o da bazen gösteriyor yani ben de merak ediyorum yani şuramı tut, hani buramı tut filan var ya bu erkekler yani böyle.
Tabii tabii. Nasıl yalan var ya? Kendi gelip tutuyor, ben bir şey demiyorum. Acayip bir nokta.
Bu tabii yani ben spor salonunda gelip seni mi tutuyorum sürekli?
Tabii canım. <laughs> Evet.
Öyle değil yani.
Evet oğlum diyor, bu ne diyor ya?
Hayır onu yani ben seni met ediyorum ve o da bana diyor ki yani gel bir tut diyor yani işte şuraları tutuyoruz.
Vay vay, neler oluyormuş bu arada.
Yani karnını tutuyoruz sert mi diye bastırıyoruz, parmağımız içeri giriyor mu filan diyerek de falan.
Vay vay vay. Neler yapıyorsunuz siz spor salonunda?
Neler neler spor salonu, ne yapar erkekler spor salonunda sanıyorsun yani değil mi?
Ya.
Peki orada tabii ki Semih gençlerle oynuyor değil mi?
Tabii ki.
Yani bilardoda böyle bir şey var mı? Hani şu yaşta olanlar karşılıklı oynasınlar filan.
Yok, öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok da.
Ya benim maksadım seyirciye yanlış anlaşmalar verip Semih'i ezmek kıskançlık dolayısıyla.
Semih.
Yani mesela diyelim ki 60 yaş üstü filan mı oynuyor, onlarla mı maç yapıyor diye soruyor.
Yok canım, gayet genç.
Onlar da tabii. Bir iki kişi bastonla geldi böyle.
Öyle değil.
<laughs>
Yani şeyde yani böyle bir hani şu yaştakiler karşılaşır diye bir şey yok.
Yani evet. Veteran.
<laughs> Veteran değil. Mesela peki şampiyonluk maçını kaç yaşında bir insanla yaptın?
Veteran. Valla 35 falandı galiba, öyle bir şey.
Hı.
Evet, 35'ti herhalde. Çünkü şöyle bir şey var, Koreliler yaşlarını göstermiyorlar.
O civarda. Göstermiyor, evet.
Ben şimdi 17 mi acaba diyorum ama 40 yaşında çıkabiliyor.
Hı.
Öyle
Evet.
Kadınları da öyle midir? Semih sürekli gidip geleceği için soruyorum.
Evet.
kadınları da öyle. Kadınları da öyle hayatım.
Çok güzel bir şey hakikaten.
Evet, kadınları da öyle.
Çok güzel bir şey. Evet, bir de şey beyaz ten yani bizim şey yaşlılığı gösteriyoruz hakikaten.
Genç gösteriyorlar gerçekten. Yani çok farklı onların yüz yapıları, vücut yapıları çok farklı olduğu için genç gösteriyorlar yaşlarına göre.
Hı. Hı. Peki ne yapmışlar? Yani bilardoyu ülkedeki önemli sporlardan biri haline mi getirmişler?
Abi aslında şöyle bir şey var. Yani dünyada sporun geliştiği ülkelerde aslında ülkeler de gelişiyor.
Hı.
Aynı sanatın geliştiği ülkelerde olduğu gibi. Yani orada hepsi birbirine bağlı. Çözüm odaklı, gelişim odaklı bir anlayış var orada yaşamın içerisinde ve tabii ki o zenginlikle beraber insanların hobi olarak yaptığı da bir sürü şey var. Mesela golf, inanılmaz golf oynayan insan var abi.
Kore'de.
Kore'de yani.
O çok büyük salonlar var.
Acayip popüler yani. Bizdeki halı sahalar gibi golf sahaları var. Hani illa golf sahasına çıkman gerekmiyor. Antrenman yapıyorsun gidip arabanın arkasında çantan. Bilardo da o sınıf bir yere gelmiş. Yani bilardo kulüpleri o kadar fazla ki ülkede. 300 bin kulüp var ya.
300 bin kulüp mü var?
300 bin.
Bu arada Lafını bu adamla maç yaptın.
Evet. Bununla maç yaptım.
Bu şampiyonluk maçı mı?
Yok değil, bu çeyrek final maçı.
Çeyrek final maçı.
Hani Şenay, hani Zapata ile oynayacağım ya. Zapata da bu arada
Hı.
Benim heyecanım.
İspanyol.
Ama televizyon dört kanal aynı anda Şenay'ı mı gösteriyor?
Veriyor tabii canım. Sen <laughs> röportajları görseydin ya. Okan, böyle bir şey yok. Her röportajda bana Şenay'ı soruyorlar.
Peki bu...
Ya artık geleceğini
Beni bıraktılar yani.
Ya hayır.
Kore'de.
Hayır, evet ama yani Türkiye'de çekilen dizilerin yarısından fazlasının Kore senaryosu olduğunu,
<laughs> Kore, evet.
Tabii de.
oradan uyarlama olduğunu düşünürsek
<laughs>
Evet.
onun niye orijinalde olmayasın?
Ve Kore sineması da çok iyi.
Sineması da çok iyi, evet, kesinlikle.
Tabii Türk sineması da çok iyi.
Kore'de bir şey var. Her şey çok iyi gidiyor onlarda. Evet. Peki.
Abi dediğim gibi yani bak gerçekten çok enteresan, zenginlikle beraber hani sosyoekonomik durumla da ilgisi var ama böyle bir gelişmeyi çok görüyorsun. Net bir şekilde görünüyor oradaki gelişme yani her anlamda. Hani şu değil yani, gelişimin göstergesi insanlar lüks araca biniyor değil yani.
Hı.
Orada böyle bir yaşamda bir ilerleme var. Yani ben 95 yılında gittim ilk Kore'ye. Arada bayağı büyük fark var yani. Hani 95, 28 sene olmuş.
Hı.
Ülke başka bir yere gitmiş yani. İşte bunu yapan da bu çözüm odaklı olma hali. Lucky shot.
Peki burada çok iyi bir televizyon çekimi görüyoruz.
Ya abi prodüksiyon müthiş ya.
Müthiş. Peki aynı zamanda da tabii bilardodan anlamadığım için soruyorum. Bu arada ne kadar çok aynı görüntüyü şey yapıyor? Senin ne kadar aynı görüntü mü dönüyor?
Aynı görüntü döndü galiba. Aynı görüntü döndü.
Diyorum ki sürekli Şenay'ı gösteriyorlar bunlar.
Ama sürekli gösteriyorlar.
Ha?
Aynı görüntü ama gösteriyorlar.
Peki bu neden acaba? Bunların aileye saygısı falan filan.
Öyle bir şey de var tabii ki
Ha, bizim maçlar,
Ya tabii
bence.
futbol maçlarında da güzel kızları falan da gösterirler ama.
şimdi şöyle biraz öyle bir şey de bir de şöyle gitmeden önce aslında insanların orada bilgisi oldu. Yani beni zaten yazdılar, çizdiler, işte geliyor PBA'ye geliyor.
Hı hı.
Çünkü ben yıllardır amatör diye saydığımız Bilardo Federasyonu'nun çatısı altında oynadım.
Hı hı.
İşte dünya şampiyonlukları kazandım, ülkemi temsil ettim ama bu başka bir şey. Bu bayağı profesyonel bir şey.
Ya bu çok güzel. Bir önceki fotoğraf bir daha göstersene. Çok güzelmiş ya.
Hangisi o?
Hayır, bu da güzel.
Ha.
Bu da çok güzel. Of be, çok güzel fotoğraf bu. Çok güzel fotoğraf.
Evet.
Bir de şeyin çok güzel abi.
Çok hoş bu.
Oradaki senin rakibin olan çocuğun bir ifadesi vardı biraz evvelki videoda.
Evet, bittim ben, ne
Evet, evet.
Yani mesela öyle bir şey ki yani orada olmayı hiç istemediği bir nokta herhalde o.
yapacağım diyor.
Yani mesela ben orada olmak istemem.
Çocuk demoralize bayağı.
Ya tabii ben bir şey söyleyeyim, ben üzüldüm çocuğa.
Ben orada olmak istemem yani.
Aslında çocuk çok daha iyi oyuncu.
Hı.
Ya senin hiç yenildiğin oldu mu gerçekten?
Ama yenildiğim oldu tabii canım.
Ben nedense bende hiç öyle bir data yok.
Ben yenilgilerimin sonucu zaten şampiyon oluyorum. Yani yenilmeden biz öyle bir şey zannediyoruz. Yani böyle eğer bir konuda dünya şampiyonuysan hiç yenilmezsin.
Hı.
Yenilmek zaten ayıptır.
Hı hı hı.
Olur mu canım öyle şey falan.
Ama yok şey bilgi olarak da bende hep mesela Semih Saygıner şampiyon oldu.
Ya çok kazandım doğrudur yani.
Şampiyon oldu, şampiyon.
Çok kazandım da ama yenildim de yani.
Başka bir şey yok. Evet.